Evet. Şimdi camiden ayrıldık. 1 veya da 2 kilometrelik bir yol mesafemiz var. Otobana çıkacağız. Oradan da İzmit'e, Sakarya'ya doğru otostopa koyulacağız.
Gerçekten ama burada araba kurtarmıyor. Saniye çalışması var. Bayağı bir polis var.
1-2 saat otostop çektikten sonra gidemedik. Mecbur İzmit arabasına bindik, otobüsüne. Kişi başı 50 lira verdik. Otogar burada indik. Saat Kulesi'ne falan gittik de. Orada yani zaten güzel gösterecek bir şey yok. Hani müzeler falan var. Müzelerden de artık bıktığımız için müzelerde gezmek istemiyoruz. Başka gezecek bir yer yok öyle güzel. Sakarya'ya doğru otostop çekmeye başlayacağız. Evet, hızımızı alamadık. Nereye geldik? Düzce'ye, Akçakoca'ya. Hüseyin'in memleketine. Hüseyin için buralar yeni gezecek yer değil ama benim için yeni gezecek bir yer. Saat 10.30 oldu. 5 dakika yürüme mesafesi varmış. Hüseyin'lere gidiyoruz. Buralarda gezeceğiz. Görüşürüz.
İster temizleme, ister peeling. İnatçı siyah noktalara bile bay bay. İşte arınmış bir cilt. Garnier kömürlü üçü bir arada. Cilt problemlerine siyah bir nokta. Garnier'den doğal olarak.
Kadınlar vazgeçilmez aşklarını anlatıyor.
Ayol eskiden kolay değildi böyle şeyler. Ama şimdi bir eskirse hop hemen yenisi. Ama ben kıymetini bilir, gözüm gibi bakarım ona. E tabii bozulmadan hep aynı kalabilirse. Kalır.
Yeni Rinsolarla kıyafetlerinizin ilk günkü dokusu ve o mis kokusu uzun süre sizinle kalacak. Ve onu görenler kıskanacaklar.
Siyah noktalar için acil durum. Garnier'den kömürlü soyulabilen siyah maske. Uygula, soy, siyah noktalarla anında vedalaş. Salisilik asit içeren kömürlü güçlü formülüyle sıkılaşmış gözenekler. Kömürlü soyulabilen siyah maske. Garnier'den doğal olarak.
Duru'dan dev yenilik. Doğa.
Evet. Şoförümüz bu sefer Hüseyin. Otostop çektim, Hüseyin durdu.
<laughs> Aynen.
Neredeyiz? Düzce Akçakoca'dayız. Hüseyin neredeyiz? Dün geldik. Biraz zengin bir Türkiye turunu level atladık. Şimdi Batı Karadeniz falan yapacağız. Arabayla yapacağız. Şu an Düzce'deyiz gerçi, Akçakoca'dayız.
Bu neymiş ki acaba?
Bilmiyorum. Şimdi Akçakoca merkeze gideceğiz. Oraları turlayacağız, gezeceğiz arabayla.
Allah.
Akçakoca'yı tanıtım filmi.
Dünya var.
Yani bir dünya var ya, sen yapacaksın farklı olacak. Düşmem, düşmem. Cami farklı bayağı ya. İlk defa gördüm yani böyle.
Bayağıdır ben de girmemiştim içine.
Palmiyeler ekmişler.
Bunlar yanımız mı?
Tamam git sen git, devam et. Sahili gezdik. Hüseyin'in çocukluğunun geçtiği yerler, arka sokaklar, Akçakoca Lisesi'ni, okulunu gösterdi. Tabii siz görmediniz de arabayla geçerken. Şimdi bu sokakları geziyoruz. Hüseyin'in duyguları pekişmişti.
Tabii canım.
Ama benim için hala farklı bir yer, farklı bir gezinti alanı yani. Sonuçta ilk defa geldim. Evet, şimdi eve geldik. Sahilde falan gezdik. Pek güzel yerler yoktu zaten. Hani gezilecek gösterecek geceydi. Çektik, geldik. Böyle evdeyiz. Pis, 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 pis. Gel, gel, gel. Pis, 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 pis. Bak. Herkese merhabalar. Neredeyiz? Zonguldak'tayız. <clears throat> En son Düzce'ye gitmiştik. Düzce'de birkaç gün kaldık. Sonra Zonguldak'a Hüseyin teyzesinin yanına geldik. Hüseyin çünkü madene yazılacaktı. O işlemi halletti. Toplam 4-5 gün sürdü. Şimdi arkamda gördüğünüz arabayla gezilere başlıyoruz. Şu an neredeyiz? Zonguldak Gökgöl Mağarası'ndayız. Düzce'nin çevresini Zonguldak, Bolu, Sakarya, Bartın, Karabük, Beşil buraları <clears throat> arabayla gezeceğiz. Biraz zengin Türkiye turuna yükseldik şu an.
Arabayla daha rahat seyahat edeceğiz. Daha sonra ardından arabasız tekrar devam edeceğiz. Şimdi Gökgöl Mağarası'na doğru gidiyoruz. Park ettik yani içeri gireceğiz şimdi. Mağara içinde yiyecek, yemek, sigara içmek, sarkıt ve dikleri okumak, yüksek sesle konuşmak yasaktır. Başlıyoruz. Merhaba.
Buyurun kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mağaraya girecektik de içeri. Şu an açık değil mi servis?
Tamam.
Ücret falan var mı?
Var. Sivil 10, öğrencimiz 5.
Müze kartı geçiyor mu peki?
Yok.
Geçmiyor değil mi? Nakit var mıydı ki sende?
Bir öğrenci kartım benim. Tam iki kişi buradan şey yapalım abi.
İki tane öğrenci alıyoruz işte.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz. Sağlıklı.
Kardeşim geliyor, kamera çıktı.
Tamam. Kolay gelsin. Yürüyoruz. Herhalde 2 kilometre yürüdük, bilmiyorum. Ama manzara falan güzel. Işıklandırmışlar her yeri. Su akıyor mağaranın içinden. Muhtemelen mağaranın kendi suyudur. Onlar eklememiştir. Işıklandırmalar çok güzel. Yürüme yolları çok güzel. Beğendim açıkçası. Hala devam ediyoruz. Nereye kadar gidecek bilmiyorum. Sonra bir daha geri döneceğiz muhtemelen.
Öncesine göre daha iyi.
Şimdi
Daha böyle güzel.
evet, şimdi Bartın'a 5 ya da 10 kilometre kaldı herhalde. Tam bilmiyorum. Durduk. Yol kenarında bir yer bulduk. Yemek yapacağız. Tüpümüz var. Arabamız var. Allah şu an zengin bir Türkiye turuna geçtik değil mi işte?
Aynen.
Level atladık.
Aynen.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemeklerimizi yapıyoruz ve çubuk yapacağım. Çubuklarım yok. Makarna noodle yemek için. Şimdi çubuk yapalım.
Merhabalar. Bartın'a 5-10 kilometre kadar bir kenara bırakmıştık. Yemek yedik orada. En son hatırlıyorsanız. En son orada yemek yedik. Normalde orada kalırız diye düşünüyorduk ama sürekli oradan geçenler vardı. Kenardan böyle tip tip bakıyorlar. İşte siz kimsiniz, niye geldiniz? Sürekli sorular soruyorlar. Uyurken falan da şey yaparlar diye. Atladık. Geldik. Bartın merkezdeyiz şu an. Merkezde falan dolaştık biraz. Tabii park falan sıkıntısı olacağı için burada millet bahçesi varmış hemen şu arkamda. Kapalı şu anda gördüğünüz gibi. Arabayı park ettik.
Şimdi çay ısıtıyoruz. Nasıl ısıttığımızı göstereyim. Tüpümüzle suyu ısıtıyoruz. Ben şeye doğru gittim. Merkezine doğru. Turkcell olduğum için sürpriz nokta var. BIP'ten bilenler bilir. Yani bu şekilde de sağlayabiliyorum ben. Hüseyin Turkcell olmadığı için. Şu an mesela 5 GB internet aldım. Haftalık. Sürpriz noktadan bu şekilde yararlanıyorum. Dakika, internet, mesaj. Yani işte internet olayını bu şekilde çözmüş oluyorum. Hüseyin de açıyorum bu sayede. O da benden faydalanmış oluyor. Bu sayede hani fazla para vermiyorum zaten internet yüklemek için. Şimdi çayımız oluyor. Oradan da bir de televizyon var Turkcell'de. O da ücretsiz. Paketime dahil olduğu için oradan da yine bedavadan da izleyeceğiz. Film izleyeceğiz. Çayımız olacak. Arabayı da göstereyim şimdi şu şekilde, şu halde. Çayı da göstereceğim. Bu da mı hızlıydı? Hızlı mıydı o da?
Fark etmedim. Ne var? Kaynıyor.
Evet. İlk defa arabada uyuma gecesi yapıyoruz. Hüseyin'in işte çayı, bisküvisi, her şey hazır. Ben şu an hazır değilim. Sadece çayım var. Film izliyoruz. Sinemamız bile var yani. Görün. John Wick izliyoruz. Ben normalde 1-2 izledim. 3 gelecek. Hüseyin'le şimdi 3'e gideceğimiz için Hüseyin bilmeyeceği için o yüzden 1'i izletiyoruz. 2'yi de bir şekilde umarım izler bir an önce.
Tamam işte senin buradan izleriz ya yine.
2 var mı bakalım da orada onu göreceğiz.
Bir varsa iki de vardır.
Yani nasıl izlememiş bilmiyorum. Neyse, iyi seyirler. Filmimizi izledik. Saat 1:30. Şimdi tekrardan tuvalete gidiyorum. Dişimi fırçalayacağım. Tuvaletimi edeceğim. Ondan sonra uyku tulumumu çıkarırım. Yani uyku tulumun içine girer öyle yatarım sıcacık. Yani 2'ye doğru yatmış olurum hemen. Hüseyin uyuyor zaten, onu uyandırmadım. Ben de tuvaletimi yapayım, dişimi fırçalayayım. Kutumu falan hazırlayayım. Yatacağım zaten. Şimdiden iyi geceler.
Yatma zamanı. Gidelim. Uyku tulumumuza girelim ve yatalım.